Kadın arkadaşlarım, e, Bağlar Belediyesi yönetimi olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutlamak istiyorum. Arkadaşlar, e, biz aslında sekiz Mart programına bugün Oğlaklı'dan, TOKİ'den başlamak istedik. Neden? Çünkü çok yakın bir zamanda e, maalesef bölgemizde çok acı olaylar yaşandı. Depremle beraber yüzlerce vatandaşımız, yüzlerce yurttaşımız yaşamını yitirdi. Binlerce ev yıkıldı ve binlerce insanımız evsiz yurtsuz kaldılar. Bugün burada olan işte kadın arkadaşlar o depremde en çok mağdur olan, en çok e, acı yaşayan insanlar. O yüzden biz bugün başlarken aslında burada sizlerle beraber başlamak istedik. Hem acınızı beraber yaşamak için, hem bir nebze de olsa o acıyı unutup aslında kısa da olsa bir moral e, bulmak için. Önümüz sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Biz bütün kadınların emeğini gören, emeğine sahip çıkan, emeğini daha örgütlü, daha mücadeleci bir yerde olması gerektiğini söylüyoruz. Bizler biliyoruz her zaman genel tüm sistemler tarafından kadın emeği hep yok görülmüş, hep e, hiçe sayılmış bir yerde. O yüzden bugün bakıyoruz ki en çok sömürülen yine kadın, emeği yok sayılan yine kadın, en çok cinayete, katliamlara uğrayanlar yine kadınlar. Bizler burada DEM Parti Bağlar yönetimindeki kadınlar olarak kadın katliamlarının önüne geçeceğimize, kadın cinayetleri durdurmak için mücadele edeceğimizin sözünü veriyoruz. Ve ben çok fazla uzatmadan tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepimize diyorum ki Roja heşte adare lüve piroz be, lime piroz be, spas dikim ji we re.
Ali'nin çağırdığı yere varalım, Hasan'la Hüseyin'e gönül verelim. On iki imamlara yüzler sürelim. Eylem turnam eylem eylem pire gidelim.
Zalim Kurdun alim Sübhane gazı gazı Leylo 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 verane gazı gazı Zalim Kurdun alim.